Çok kişiden geri dönüşler aldım. Ee, benim bitkilerim ölüyor, benim evimde bitki yaşamıyor diye. O yüzden size bitki beslemenin e, tüm püf noktalarını anlatacağım. Öncelikle toprağı çok önemli. Biz bunu Manisa'dan getirdik. Zeytinlerin yetiştiği, bu organik e, tarımın yapıldığı topraklardan çok güzel. Aynı zamanda da doğal gübreli. E, ve bakın buralardan yeni yeni vermeye başladı. Bunlar büyüyor. E, ve toprağının nemli olması gerekiyor beslerken aynı zamanda. Bunu Gelelim bu bitkiye. Bunu da Manisa'dan komşumuz vermişti. E, ve bu ilk verildiğinde bunun ilk videosunu da e, görselinde mutlaka atacağım size. Sadece e, ince bir çubuktu. Ve şu anda bakın her yerinden pırtladı. <laughs> Bu bunun için önemli olan tek şey güneş ışığını doğru bir şekilde alması. Çünkü aynısı benim görümcemde de var ve onun e, hiçbir şekilde e, kenarından yavru vermemiş. Bu durumda güneş ve doğru sulamak çok önemli. Bu bizim biberimiz. Biberleri biz çok sık ektiğimiz için bunları ayrı ayrı yerlere aldık. Diğerlerine mutlaka göstereceğim. Ee, bu henüz bakın şuralardan vermeye başlamış. Yani yaz bitmeden umarım biber yeriz diye düşünüyorum. Çiçek açanlar da var. Onları da göstereceğim size. Bu çiçeği çok seviyorum. Bu saksıyla birlikte de çok harika oldu. Bu saksıyı da bu çiçeği de e, benim en yakın arkadaşım hediye olarak gönderdi. E, ve bu çiçek solmak üzereydi ve ben bunu çok güzel diktim. E, ve şimdi yeni çiçekler vermeye başlıyor. Umarım daha da çok verir, daha da çok gürlenir. E, günde mutlaka iki kere suluyorum. Benim balkonum çok güneş aldığı için sabah ve akşam mutlaka çiçeklerinizi sulayın. Bunları da e, Migros'tan satın aldık. E, eşim ayrı ayrı bitkilerin dikilmesini hiç sevmez. Bir saksıda dikmek istedi. Bu onun fikriydi aslına bakarsanız ve çok da harika bir fikir oldu. Bunun yaprak dokusu çok böyle yumuşacık, sanki kedi patisi gibi. Çok hoşumuza gitti. Bu ne çıkıyor bilmiyorum ama kopartmak istemedim. Çok merak ediyorum ne çıkacağını. Bunlar üç ayrıydı. Üçüncüsü öldü. Ne yazık ki bu ikisi çok sağlam bir şekilde. Ve bu da uzayıp gidiyor. Bunu da anneannemizden getirdik. Onda da çok fazla bir şekilde vardı. E, ve bunun çiçek açmış halini de göstermek isterdim ama ne yazık ki çiçeği e, döküldü. Umarım yeni çiçekler vermeye başlar. Çünkü aşağıdan yeni yapraklar vermeye başlıyor. Bakın görüyorsunuz. E, bunu da, bu da aynı şekilde şu anda topla, toprağı nemli. Ve aynı şekilde köydeki o getirmiş olduğumuz topraktan ektik. Tabii marketten aldığımız toprağı da ektik. Onları da mutlaka göstereceğim. Çünkü herkes köyden toprak bulamayabilir. Bakın bu bir salça kavanozu ve ben salça kavanozunu atmayıp eşimle bunu boyadık. Boyama işini genellikle eşim yaptı. Çünkü ben bu konularda gerçekten çok beceriksiz hissediyorum kendimi. Ve bu bitkiyi de sukulent biliyorsunuz. Ee, çok fazla vermeye başladı bakın buralardan. Bunun suyu çok fazla gelmiş. Ee, akşam o yüzden sulamaya düşünmüyorum bunu. Çünkü bunu anca emer. Ama şimdiye kadar herhangi bir sorun olmadı. Ama bu kadar çok su tabii ki de vermenizi de önermem. Emmeli çünkü toprak.
Migros'tan aldığımız diğer bitkilere de gelecek olursak bu çok farklı bir bitki. Ee, üstü böyle simli, altı da böyle mor. Çok hoşumuza gitti ve dallanıp budaklandı bu da. Ve bu bitkiyi, e, bu toprağı pardon, bu toprağı biz e, A yüz bir'den aldık. E, yani o yüzden toprak kesinlikle fark etmiyor. Bakım çok önemli. A yüz bir'den almış olduğumuz bu toprakla da bu çiçeklerimiz gayet de filizlendi. Bakın burada görecek olursanız. Aynı zamanda buradan da bu şekilde. Gelelim videonun en zevkli kısmına. Çünkü bunlar bakın benim biberlerim. Onlar domates. Onlara daha sonra geçeceğiz. Bunlar biberlerim ve buradan biberlerim bakın çiçek açtı. Hala da çiçek açmaya devam ediyor. O yüzden umarım yaz çıkmadan biberleri mutlaka yeriz. Kökleri çok sık olmaması gerekiyordu. Bunlar daha da sıktı ve biz bunu seyrelttik. O yüzden eğer siz de meyve ya da sebze yetiştirmek istiyorsanız mutlaka köklerinin seyrek olmasına özen gösterin. Gelelim domateslere. Domatesler nasıl çiçek açıyor gerçekten bilmiyorum ama eğer bilen varsa mutlaka yorumlarda buluşalım. E, çünkü daha önce hiç domatesin açı, açtığını görmedim. Ankara'da zaten ben hiç bu şekilde meyve sebze de yetiştirmedim. Bitki de yetiştirmedim. Ama kaktüslere bayılırım. Onları çok seviyorum. Severek de e, yetiştiriyorum. Bakın bunların da kökleri çok sıktı ve biz bunu seyrelttik. Umarım e, yakın zamanda çiçek açar ve meyvesini de verir. Bu çiçeğimin adı Canan çiçeği. O yüzden çok seviyorum ve bakın e, ne kadar yapraklarını, çiçeklerini dökerse döksün bunlar dökülmüş çiçekler ve tekrardan yeni çiçek vermeye devam ediyor. Aynı zamanda bakın yeni taze yapraklarımız da var burada. Biz bunu ilk aldığımızda sadece şu küçücüktü ve bunu ayırmam gerekiyor. Bunun farkındayım. Ve bakın burada da kendisi vermeye başladı ve burada en önemli şey yumurta kabukları. Yumurta kabuklarını kesinlikle atmıyoruz kızlar. Mutlaka gübre olarak kullanıyoruz. Bu benim beslediğim ilk kaktüsüm ve e, yumurtlayan ikinci kaktüsüm. Bunun anası annemde. E, yavruları bu yavrulamış hali bu arada. Yavruladıkları da bende. Peki bunları biz nasıl bu şekilde çoğalttık? Birincisi tarçın. Bildiğiniz toz tarçın. İkincisi yumurta kabuğu. Üçüncüsü haşlamış olduğunuz yumurta suyunu kesinlikle dökmüyorsunuz. Bitkilere kesinlikle e, sulama niyetine bu tüm bitkilerde geçerli kullanabilirsiniz ve ben hepsinde de mutlaka kullandım. Ve bakın böyle deliriyor. Bu delirdikleri. Bu benim beslemiş olduğum ilk kaktüsüm ve yumurtalayan da ikinci kaktüsüm. Bunun annesi benim annem de. Bunlar yavrulamış hali nasıl bu şekilde çoğaldı? Birincisi toz tarçın. Toz tarçını bildiğiniz ekiyoruz. İkincisi yumurta suyu. Haşlamış olduğunuz yumurta suyunu kesinlikle dökmüyorsunuz. E, sulama niyetine kullanıyorsunuz. Bu tüm bitkilerde geçerli. Üçüncüsü yumurta kabuğu. Bunlar bitkilerinizin e, aşırı bir şekilde e, delirmesine, çoğalmasına ve yavrulamasına e, sebep oluyor. Bunu da Manisa'dan komşumuz verdi. Dikerken gerçekten çok zorlandım peçete yardımıyla. Şu an tutamayacağım ya da sevemeyeceğim çünkü çok dikenli. Ee, bunlar yana doğru büyüyor. Ee, çiçek açtıklarını da gördüm ancak benim şu anda henüz çiçek açmadı. Umarım çiçek açmış halinde size gösteririm. Kaktüsler gerçekten e, beslemek istiyorsanız ilk kaktüslerden başlayabilirsiniz. Çok dayanıklı bitkilerdir. Yani bunu şuradan kırın, toprağa ekin, yine bitecektir. Bunun şu anda bir yavrusu yok kenarında. O yüzden gösteremeyeceğim ama umarım olur.
İşte tüm bu e, ana sukulentlerin ya da kaktüslerin şu anda dikilmiş, yavruların dikilmiş hali. Mesela bu, bunun şuradan kopan yavrusu. Bu en sondaki, bakın bu küpelimin. Bu ilk başta anlatmış olduğum videodaki, bakın bunun kenarından koparttım. Ve bunu da az önce en son videoda anlatmış olduğum bundan koparttım ve diktim. Siz de yapın.